Selam arkadaşlar. Bugün İstanbul'da senenin son karı yağdı.
Evet, selam dostlar. Bugün yirmi dört Mart Çarşamba iki bin yirmi bir.
Şöyle kar
İstanbul'da dünden bu yana bayağı bir soğuk hava vardı. Sabaha karşı başlayan kar
bayağı bir yağıyor sabah.
yağdı. Yani yirmi dört Mart'ta İstanbul'da kar görmek tabii enteresan. Çok olmasa da az da olsa bir kar yağışı oldu.
Arabalar.
Değil mi Ali Arslan?
Evet, bayağı bir yağdı sabah. Ama sonradan eridi güneşler tabi.
Evet.
Ama gene de var.
Ama yine de hava soğuk ya. Akşama doğru yine belki bir kar yapabilir.
Aa, bak nasıl oluyor.
Evet.
Bir tane şöyle atalım sana da.
Kameramanı vuralım.
<laughs> Evet. Oh.
<laughs> Evet.
Arabaların arkasında falan var mı? Aynen var. Bir tane kendimin altını yapayım buraya.
Yap bakalım.
Çok da olmadı. Bir hafif yapayım. Oo, çok üşüdüm.
Soğuk değil mi?
Bayağı soğuk.
Evet.
Çok soğuk.
Evet. Tarihi de tekrardan verelim. yirmi dört Mart iki bin yirmi bir Çarşamba.
Ah be, tutamadım.
İstanbul'a. Sanırım Ali Arslan bu senenin son kar yağışıydı. Çok fazla da tutmaz.
Bence de, bence de ben de öyle düşünüyorum. Son kar. Bayağı bir kar yağdı.
Bu sene iyi yağdı.
Hiç mi yağmayacak?
Bu sene iyi yağdı. Artık daha bahar ve yaza doğru gideriz tabii.
Yağacak mı yoksa?
Öyle gözüküyor.
Yani kar bitecek mi, bitmeyecek mi?
Evet.
Ah!
yirmi dört Mart İstanbul'da karla karşılaşmak.
Kar! Ah!
Uhu.
Burada da buzlar var.
Bak geliyor.
Ah!
Soğuk.
Tutamadın. Gel.
Daha önceki kar videolarımızda hatırlarsınız dostlar, buralar hep karlıydı.
Soğuk.
O videolarımızda mutlaka seyredin deriz İstanbul'dan kar manzaralarını.
Olur ya. Soğuktu böyle, çok karlıydı o zaman.
Çok.
Ama bugün yani çok da karlı değil. Ama gene de yağdı yani.
Yani,
Hadi bakayım. Kendime bir tane kartopu atacağım. <laughs> Kafamı vurdum.
<laughs>
Elimle tutacağım. Ah be.
Bakalım bu taraflara doğru da.
O zaman resmen tabii ki bakalım.
Şöyle bak, bahçeyi de göstereyim.
Biraz da çiçekler de olmuş.
Evet. Çok almamakla birlikte birazcık yağmış.
Buzlar da olmuş şu arada. Buzlar da var. Şurada da karlı falan. Ya çok yerlere falan yağmamış. Arabalara yağmış biraz.
Arabalara yağmış değil mi?
Aynen.
Ya şöyle her tarafa yağmıştır da erimiştir böyle aslında.
Bence de ya. Ben de öyle düşünüyorum. Zaten ilk kalktığımda falan bayağı bir kar vardı.
Evet. E tabi yavaş yavaş da eriyor. Bakarsın akşama yeniden yağar. Ya gördüğünüz gibi erik falan çiçek açmıştı bak.
İnşallah. Evet abi.
İnşallah meyvesini tutmuştur.
Ah!
Aa, yine vurulduk. Yine vurulduk. Bu arabanın üzerinde bayağı kar var.
Buradan bir top yapayım da sana atayım.
Kaçalım. Aa! <laughs>
Ah! Hadi aldı.
F P S oyunları gibi oldu.
Ah! <laughs> Alacağım ben de. Ah! <laughs> Vuramadım be. Aa, burada bir buz var. Alamıyorum. Let's go. <laughs> Güzel güzel. Hadi biraz da ilerleyelim.
Hadi ilerleyelim.
Diğer arabalarda da olabilir. Burada tam bir tane daha bulduk.
Oo. Kameraman yoğun kar topu saldırısı altında.
Burada da bir tane minik kar var. Burada da birazcık kar var yine de.
Evet, caminin bahçesinde daha çok sanki var. Bak girmiş oralara.
Aa, yüksek mi?
Girdi bir bak.
Aynen bakalım bir.
Şöyle. Bir kere e, burada falan bayağı bir kar yağmıştı. Kar havuzu gibi bir yer vardı.
Evet.
Oraya bir bakalım. Belki orası da donmuştur yani. No, no, sadece ıslak, sadece ıslak.
Hadi ısla.
Arkadaşlar kar yağışı devam ediyor. Ay, kar yağıyor. İnşallah daha çok kar yağar.
Evet dostlar. yirmi dört Mart iki bin yirmi bir Çarşamba kar yağışı yeniden başladı. Belki İstanbul'un tamamında yağmıyordur ama bu taraflarda yağıyor. Belki akşama doğru hızlanabilir. Değil mi Ali Arslan?
İnşallah hızlanır.
Hızlanır mı?
Yani inşallah. Karı çok seviyorum. Şöyle yağıyor. Gördüğünüz gibi.
Evet, hafif hafif değil mi? Şu anda kar taneleri yeniden düşüyor.
İnşallah akşam çok düşer. Yani karı çok seviyorum.
Heh, evet.
Yarın da çok yağar. O zaman kar topu oynarız, kardan adam yaparız, hepsini yaparız.
Değil mi? Vallahi hepsi olur.
Evet, karşımızda bir tane de kedi var.
Evet, bir tane de kedi dostlarımızdan ama caminin oraya doğru kaçtı.
Sadece
Hava soğuk ama Ali Arslan.
bayağı soğuk, evet.
Muhtemelen arkadaşlarının olduğu yerlere kar yağmamıştır. Burası İstanbul biraz daha yüksek yeri. Ali Arslan.
İstanbul soğuk istiyorsanız İstanbul'a gelin.
<laughs> Gelin İstanbul.
Yani
<laughs>
ben biraz soğuk seviyorum. Öyle söyleyeyim.
Evet. Sıkı sıkı da giyindik ama.
<laughs> Ama tabii yani.
Değil mi? Evet. Güzel bir kar yağışı yakaladık yeniden.
Bakın buralarda kar var.
Evet.
Biraz şurada.
Köpüş dostumuzu nereye yatmış bizim? Selamlar. Köpüş dostum. Gel. <laughs> Bakıyor bu da. Üşüdün mü? Evet. Az da olsa yağmaya devam ediyor.
Bence de yani.
Soğuktan da üşüdük birazcık da. Eve doğru gidelim. Değil mi? Kar yağışı da biraz biraz da hızlandı.
Evet.
Belki daha fazla yağarsa da tekrardan kar topu da oynayabiliriz. Şimdilik topu ben yine sana atayım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.